Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Azerbaycan Bakü'deyiz. Sizlere e, üst segment araç fiyatlarını anlatacağım. Biraz da araçlarla ilgili bilgi vereceğim. E, videoya geçelim. iki bin on sekiz model, yüz bin civarı bir kilometresi varmış. yüz kırk bin dolar bir fiyat isteniyor aracımıza. Şöyle yandan size bir göstereyim. Şuradan bir aracımızı açalım. Anahtar şu şekilde. Aracımızı açtık biz sizlere. Şöyle aracımızın içini göstereyim. Şuradaki deri kalitesi, malzeme kalitesi çok çok iyi. First Edition paket zaten araç. İçi şu şekilde. Bentley'in kalitesi. Şuradaki konsol kalitesi vesaire. Araç şöyle arkaya kadar led ışıkları gidiyor. yüz kırk bin e, civarı bir dolar fiyatı var dedi. Tabii şöyle Bentley iki bin on sekiz model. Bir tane daha aynı aracımızdan var. E, paket farkı var sadece dedi bu araçla iki araç arasında. İşte jant opsiyon farkı var dedi. Şu şekilde jantlarımız. İşte birkaç eklenmiş Black, Black Edition paketimiz var diye söyledi abi. Araç bu şekilde. Bu araç da iki bin on sekiz model. Aracımızın içlerini size göstereyim. Anahtarını açalım. Anahtarlar aynı zaten. Değişen bir anahtar yok. Yine Bentley. Şöyle. O dışarıya şimdi şunu Bentley'i bitireyim. Dışarıya bir tane Ferrari gelmiş. <laughs> Ferrari'yi göstereceğim. Aracımız iki bin on sekiz model, aynı dediğim gibi. Ee, yüz kırk yüz elli bin dolar arası yine bunun rakam fiyatı var. Bunun içini de bir göstereyim. Bunun içi kırmızı. Bunun içi kırmızı. Aynı şekilde materyaller aynı. İç döşeme kırmızı, çok güzel yapmışlar. İçi aynı araçların bu arada. Bir değişiklik yok. Kilometreler de benzer dedi. Araç bu şekilde. Aracımız bu şekilde. Yanında bir tane Aston Martin var. Bu araç içinde iki bin on sekiz model diye söylediler. Aracımız şu şekilde. Ya teknik bilgilerine çok hızlı girmeyeceğim. Şu kadar motor, şu kadar hacim. Yani bu içeridekinin hepsini ezberleme gibi bir keşke şansım olsa. Anahtar bu şekilde. Anahtar çok dandik geldi. Büyük bir ihtimal yedek anahtarı bu arabanın. Bu araba da iki bin on sekiz modelmiş. Büyük bir ihtimal yedek anahtarı mı? Yo, kendi anahtarı. Anahtar acayip dandik. Böyle bir dandiklik yok. Neyse. Şu şekilde bir açalım. Oo, çok iyi. <laughs> Aracı açayım şu şekilde. Aston Martin. İç malzeme kalitesi, deri kalitesi.
Aracımızın içeri bu şekilde. Büyük bir ihtimal vakum vardır zaten. Aa, vakum yok arabada. Arabada vakum yok. Allah, arabada vakum yok. Almam. <laughs> Vakum yoksa almam. Aracımızı da kilitleyelim. Şurada bir tane daha Bentley'imiz var. Bu da hatırladığım kadarıyla iki bin yirmi bir, iki bin yirmi model. Yanlış hatırlamıyorsam aracımız. Fiyat da iki yüz bin dolar olarak söyledi abi. Anahtarı falan da güzel bunun. Kılıfı afilli. Bir içeriden dışarıdan gösterelim. İşleri benzer Bentley ya. Şu konsol deminkilerle aynı zaten. İç kaplamalar da hemen hemen birbirine benziyor. Şurada bir tane Panamera dört S'imiz var. Buna da yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen bin dolar civarı bir para söylemişti. Yani yüz yetmiş yüz seksen bin dolar arası fiyat vermişti. iki bin yirmi üç model olması lazım bu araba. Şunu bir açalım. Aracımızı sizlere göstereyim. Aa, bunda plakalar da var. Büyük bir ihtimal bu araç satılmış. Panamera. Standart Panamera. Bentley'den sonra aşırı şey geldi. Boş geldi. <laughs> Keşke ilk Bentley'e bakmasaydık. Şu arabalara baksaydık. Bunda da büyük bir ihtimal vakum kapısı vardır. Var yani vakum kapısı. Şurada bir tane G L S'imiz var. Aracımız dizel. G L S. Buna da ortalama yüz, yüz on bin dolar civarı bir, bir, bir para istiyorlar. Dizel yine bu aracımız. Bunun kapıları açık mı? Kapıları açık. yüz beş bin kilometredeydi bu araba yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on sekiz model. Aynen yüz beş bin kilometrede. Şöyle bir aracımız var. Vakumu da var. Bir tane burada Defender'ımız var. Bu araç içinde yüz elli bin dolar civarı bir para istemişlerdi. Ya genel olarak zaten galerideki arabalar yüz, yüz bin dolarla iki yüz bin dolar arası değişiyor. Yani şu an iki yüz bin dolar üstünde araç fiyatı duymadım. Şu hoşuma gitti. Bentley S U V'si. Rakam buna iki yüz bin, iki yüz yani iki yüz bin civarı bir para istiyor. iki yüz on bin dolar. Yine anahtarlar aynı bu arada. Bentley'lerin hepsinin anahtarları aynı. Şu aracımıza bir açıp bakalım. İçini merak ettim bunun. Aynen, iç döşemesi deminkilerle aynı. İç döşemeler aynı. Harika iç döşemeleri var. İçler bu arada hemen hemen aynı ilk başta baktıklarında. Şu orta konsolu benzer yapmışlar. Zaten şu direksiyon şu üstünü böyle sert bir materyalle kaplamış gibi yapmışlar. Kilometremiz yazıyor mu? elli beş bin dokuz yüz altmış yedi kilometrede aracımız. Şu şekilde arkasını göstereyim. Kırmızı deri bir kaplamaları var. Bunda da vakum vardır büyük bir ihtimal. Var. Vakum bu araçta da var. Şu aracımızı da kilitleyelim. Bir tane G-Wagon'umuz var. Araba iki bin on dokuz model. G altmış üç. Anahtar şu şekilde.
Of, sese bile bitiyorum. Şu kapı sesi var ya, şu. Bak. Kapının o hafifliği, tokluğu. Yine aynı şekilde deri kalitesi çok güzel. Burmester ses sistemimiz var aracımızda. Yanında şöyle deri koltuklar var. Ya şu şey çok iyi ya. Şu Alcantara direksiyon biraz atmış buralardan ama olabilir öyle teknik hatalar. Şu karbonlarla birleşimi. G Navigator çok güzel araç. A M G paket. Hiç yapmış yok yani bunun üstünde. Sende var mı? Vakum kesin vardır. Aa, bunda da kimse yok. Vakum yokmuş bunda. Ama kapının sesi çok güzel bir sesi var. Kapı sesi. Şu şekilde jantlar. Aa. Evet. Kornasını çaldı. Yanında bir tane daha S kasamız var. İki, Maybach'tı bu. iki bin yirmi üç model olması lazım. Maybach. Maybach S beş yüz diye aracı hatırlıyorum. Bunda anahtar. Oo, anahtarın güzelliğine bak. Şuradan bir açış yapalım. Far teknolojisi çok güzel ya. Şöyle ince bir mum var. Dijital light diye yanıyor. Ya bunda her türlü zaten farda her türlü cacık var. Aracın içini göstereyim. Bu arada bu arabanın arkasını göstereceğim. Of. Kapı çok iyi ya. Kapısı çok iyi ya. Arka kalitesi. Ya direkt şu genişlik. Ya direkt arka zaten. Macan paket. Çok güzel. Sende vakum yani. Yoksa bende mi olacak? Şöyle bir önden bakmak istiyorum. Merak ettim aracı. Çok güzel. İç kalitesi, mekan kalitesi. Paspasları da güzelmiş lan. Yünlü münlü. Paspaslar bile çok iyi. Arabanın her şeyi çok iyi. Koltuk, şu iç trimler. Kilometre yazmıyor. Aa, beş bin altı yüz yirmi yedi kilometrede araba. Ay tamam, bu araba iki bin yirmi dört model. Çok güzel. Vakumu da aldı. Kilitleyelim bu arabayı. Bu aracı kilitleyelim. Şurada bir tane C kırk üçümüz var. Araba C kırk üç. Bunlar iki litrede biliyorsunuz. C kırk üçler en güçlü iki litre. dört yüz küsür beygirleri falan veriyor. Bizim ülkemizde de bu arada tutuluyor bunun. Vergisi düşük çıktığı için bu arabayı bayağı severek tercih ediyorlar. Şöyle. C kırk üç içi siyah. Ya ben şeyi beğenmiyorum. Bu C'nin iç kalitesini beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum? Bu arabaya oturacağım. Ya bu yenisini mesela çok güzel yapmışlar ama hep bir şurada bak. Bak şu ufak çıt çıtlar zamanla tak bak.
Bak yine yapıyor. Bu böyle çıt çıtlar bu C'lerde zamanla çat çuta dönüyor. Çat çut kat kut oluyor. Vesaire sesler artmaya başlıyor. Mesela G yirmide bunu bayağı bir kısmı çözmüşler. İşte çift cam vesaire kullanmışlar. Akustik yalıtım falan mesela G yirmilerin çok daha iyi. Ya kötü değil. Ama yani G yirmiye göre belli başlı eksiklerin olduğunu düşünüyorum. En azından kendi fikrimce. bin yüz yirmi yedi kilometrede bu arada araç. Şu şekilde C kırk üç. Güzel araba. Şuralarını falan, şunlar falan çok güzel yapmışlar. Şuraya bir dikişler gelmişler falan. Işıklar mışıklar her yerden bir şey yanıyor. Şu aracımı kapatayım ben. Yok. Vakum. Biz yokuz diyor. Önden sizlere göstereyim. Araç güzel. Bir korna bir kapandı. Geldik yine. Range Rover. Kapılarımız açık. Yine Range Rover bir tane daha. Bu araba benzinli diye söylemişti. Bir tane daha şurada var. Dizel. Kilometrede bu arada on dokuz bin sekiz yüz on kilometrede. Evet. Şu G L S'yi demin gelen arkadaşlar satın aldı herhalde anladığım kadarıyla. Bir pazarlık işlemini falan yaptılar. Bu arabanın da içini göstereyim. G L S. Güzel ve arabalarını fark ettiyseniz yani mesela yüz bin kilometre olan arabanın da iç kondisyonu çok iyi yani. Şu deriler bizim Türkiye'dekilerde buralarda mesela çatlaklar matlaklar. O arkalar ekranlı mı ekranlı. Araba çok geniş. Arka vesaire de çok geniş. Ya arabaların iç kondisyonları çok iyi. Ciddi çok iyi durumda. Sende de vakum vardır. E tabi çekiver bir zahmet kendini. Şurada bir tane daha bir B M W'miz var. X beş M. X beş M paket. Burada hemen B M beşi göstereyim. M beş S F doksan iki bin on sekiz model. Bu araba da yüz binde. Bunu açmak istiyorum. Bu araba güzel araba. Anahtarı şey ya, bizim bu F otuzları yapıyorlar ya üç bin liraya. Tabi bunun belki de orijinaldir, <laughs> bilmiyorum, şimdi yorum getirmeyeyim de. Bizim orada bir tane abi vardı, adını unuttum, elektronikçi kardeşim geldi, F otuzları falan yapıyorlar. O anahtardan var, öyle tuşlu muşlu bastı. Açınca anlayacağım. Ekran gelmedi ama araba çok güzel. Şuradan bir hemen içini açalım, merak ediyorum. Şu şekilde. Karbon. O şey yap-, kaplama yapmışlar. Yapmamışlar da büyük ihtimal orijinaldir de ben kaplama diyorum. Şu şekilde. M beş yani. M beş. Bentley'lerden sonra ya keşke ilk video ilk Bentley'e bakmasaydım. Kötü hissettim kendimi. Tabi bunda da var. Vakumlar makumlar. Şöyle.
Yine bir tane daha S kasa. Ya rakamlar ortalama dediğim gibi yani yüz elli iki yüz bin dolar arası değişiyor. iki yüz bin dolar üzerinde hiç içeride araba yok. Maksimum iki yüz bin de gördüm. Arkalar falan. Egzoz uçları full karbon zaten. Her yeri karbon ya. Spoiler'ın güzelliğine bak. Spoiler sonra yapmışlar. Arabada büyük bir ihtimal P P F kaplı. Kaplayan ustanın biraz gözler sıkıntılı anladığım kadarıyla. Arabanın her yerinde çünkü jilet kesiği gibi bir şey gördüm. Tavanlar karbon vesaire. Burada bir tane daha Nissan var. Ha bak bu arabayı hiç Türkiye'de görmedim. Büyük bir ihtimal e, Amerika'da falan yaygındır. Bu arabayı ilk defa gördüm. V altı motor varmış. Tahminimce Land Cruiser klasmanında. Büyük bir ihtimalle birebir, yani çoğu şeye benziyordur. Anahtar yok. Bunu açmayın diyorlar yani. <laughs> Çeki demiri mi yapmışlar? Vay, çeki demiri güzel duruyor. Yine Defender bir tane daha. Bir tane daha G altmış üç. Aynı yani, aynı arabayı gezdirmek istemiyorum tekrar tekrar. İçi de aynı kırmızı bunun. Şu şekilde. S altmış üçümüz var. iki bin on sekiz olması lazım yanlış hatırlamazsam. Şöyle bir S kasamız S altmış üç. Bakış çok iyi. Şu kafaya, kafa hizası. Ya böyle ben bunu mesela şeyde benzetiyorum. C L S'nin ön tarafıyla da çok benziyorlar. Zaten S kasa aynı yani C L S. Kupe tasarımlısı bu tek kapı S kasamız. Bir tane dokuz yüz on bir. Şöyle bir açalım. dokuz yüz on bir bir tane aracımız. Evet. İçi kırmızı döşeme. dokuz yüz on bir Carrera Ford G T S. Kırmızı falan. Güzel. Evet. Bakın diyor, ben yokum. Kapatalım bunu da. Spoilerlar mı spoilerlar kalkık. Kilitleyelim kapılarını. İçerisi bu şekilde.